Soykan Uzuner, çocukluktan beri bir yemek sektörüne aşinalığımız var. 2017'den beri bu sektördeyim. Mecidiyeköy'de. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Özel bir mutfağı var, Özbek mutfağı. Ürün çeşitlerimiz şöyle, Özbek mutfağının başta gelen Özbek mantısı, Özbek pilavı, samsa ve fitçi ürünlerim var. Bunların dışında klasik Türk mantısı, baharatıyla oynanmış bir şekilde tabii benim önerim. Çıtır mantı, bildiğimiz bir çıtır mantı. En son olarak da en bombası çiğ böreği, efsanedir. Kıymalı, peynirli, patatesli bir ürün olarak hizmet veriyor. Özbek mantısı, klasik mantı, çiğ börek, çıtır mantı. Bu ürünlerin malzemeleri aynı, yapılışları farklı, sunumu farklı, lezzetleri bambaşka. Böyle bir üründe böyle bir konseptim var. Oturmuş bir müşteri portföyümüz var. Yani sırf mantı yemeye gelen, sabah akşam mantı yemeye, çiğ börek yemeye gelen müşteri portföyüm çok var. Paket servisi çalışıyoruz aynı zamanda. Burada hijyenden ziyade tam anlamıyla kombine bir düşünce içindeyim. Dükkanımı açarken, işletmemizi açarken bizde hijyen, lezzet, sunum ve güler yüz önemliydi. En başta hijyen. Lezzetim ilk günkü lezzet. Onun için herhangi bir gönül rahatlığıyla çalışıyoruz.